Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, maalesef son günlerde ülkemizde, güzel Türkiye'mizde malum bir kesim zihniyet ve onun taraftarları tarafından Halil Konakçı hocamıza hakaretler, tehditler savurulmakta, acımasızca, pervasızca yorumlar yapılmaktadır değerli kardeşlerim. Öncelikle şunu ifade edelim. Halil Konakçı hocamızın yanındayız. Onun sözlerinin altına biz imzamızı atıyoruz değerli kardeşlerim. Halil Konakçı hocamız ne söylediyse aynen biz de o sözlere katılıyoruz değerli kardeşlerim. Çünkü biliyoruz ki Halil Konakçı hocamız Allah'ın ayetlerini, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şeriflerini anlatmak için elinden gelen gayreti gösteriyor. Hatta bu hususta bu gayret o dereceye ulaşıyor ki değerli kardeşlerim, bir kesim insanların, bir kısım insanların tehditlerine rağmen, hakaretlerine rağmen Allah'ın ayetlerini anlatmaya devam ediyor değerli kardeşlerim. Allah kendisinden razı olsun inşallah. Pekala, Halil Konakçı hocamızın hangi sözlerinden rahatsız oluyorlar? Halil Konakçı hocamız diyor ki, karılarınızı, kızlarınızı açık giyindirmeyin diyor. E bunu Halil, Halil Konakçı hocamız söylemiyor ki, e bunu Allah söylüyor değerli kardeşlerim. İslam'ın belirli bir tesettür modeli vardır. İlla kara çarşaf giyeceksin diye bir şey yok. İlla yani belirli bir örtü modeli yok. Ama diyor ki İslam bol giyineceksin, mahrem yerlerini başka erkeklere göstermeyeceksin diyor. İslam'ın örtü modeli bellidir değerli kardeşlerim. Müslümanın nasıl giyinmesi gerektiğini Rabbimiz bizlere Kur'an-ı Kerim'inde, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şeriflerinde bizlere anlatıyor değerli kardeşlerim. Malum yerlerini başka erkeklere göstermek, erkek olsun, kadın olsun herkes için haramdır değerli kardeşlerim. Bunun nesinden rahatsız oluyorsunuz? Karınızı, kızınızı başkasına göstermeyin deyince niye rahatsız oluyorsunuz? Acaba özellikle göstermek mi istiyorsunuz değerli kardeşlerim? Ondan dolayı ne olur? Halil Konakçı hocamızın sözlerini çarpıtmadan güzel bir şekilde dinleyelim. Ona karşı olan karşısında bizi bulacaktır değerli kardeşlerim. Pekala, başka ne diyor Halil Konakçı hocamız? Gençlerimize sahip çıkalım diyor. E neden? E çünkü gençlerimiz bizim geleceğimizdir. Gençlerimiz hem İslam'ın hem de vatanımızın, milletimizin, devletimizin bekası için çok önemlidir değerli kardeşlerim. Gençlerimiz bizim önemli bir sorumluluğumuzdadır.
Malum bir kesim insanlar tarafından diyor ki, bugün cuma namazında çok üzüldüm. E neden? İmam hutbede diyor, gençlere ahlak dersi verdi diyor. E pekala, gençlere hutbede ahlak dersi verilmeyip de nerede ahlak dersi verilecek? İmamlar İslam'ın ahlaki kuralı, kurallarını, Kur'an'ın e, çok önemli hususlarını gençlere, insanlara anlatmayıp da kime anlatacak değerli kardeşlerim? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, İslam güzel ahlaktır buyuruyor ve ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyuruyor değerli kardeşlerim. Bunları gençlere, insanlara anlatmayınca biz kime anlatacağız değerli kardeşlerim? Bizim sözlerimizden, Allah'ın ayetlerinden, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti seniyesinden, hadisi şeriflerinden neden bu kadar rahatsız oluyorsunuz? Rahatlı, rahatsızlığınızı açıkça dile getirin. Kimden rahatsız, rahatsızsınız? Halil Konakçı Hoca'dan mı rahatsızsınız? Allah'ın ayetlerinden mi rahatsızsınız? İslam'dan mı rahatsızsınız? Bunu açıkça söyleyin de insanlar bilsinler neden rahatsız olduğunuzu. Ama biz biliyoruz, sizin rahatsızlığınız falanca hocadan, falanca e, müftüden, ondan sonra falanca şahıstan değil. Esas sizin rahatsızlığınız İslam'dandır. Allah'ın kanunlarındandır. Allah'ın dinindendir. Allah'ın hükümlerindendir. Ondan dolayı biz Allah'ın hükümlerini, Allah'ın ayetlerini anlattığımız sürece sizin gibi insanların karşımızda olacağını zaten biliyoruz. Ama şunu da söyleyelim. Siz rahatsız oluyorsunuz diye, siz rahatsız olacaksınız diye, siz incineceksiniz diye biz Allah'ın ayetlerini anlatmaktan hiçbir zaman için vazgeçmeyeceğiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şeriflerini anlatmaktan hiçbir zaman için vazgeçmeyeceğiz değerli kardeşlerim. Halil Konakçı hocamızın ve İslam'ı eğip bükmeden hakiki bir şekilde anlatan her e, kardeşimizin, bütün din görevlilerimizin, İslam'ı anlatan herkesin yanındayız. Başımızın tacıdır. Onları saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Allah hepinizden razı olsun inşallah.